Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Red Ball oynuyoruz. Evet. Hangi top oynayalım? Bence Şeftali ile oynayalım. Tamam. Basketle oynuyorum. Arkadaşlar abimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi en son altmış dokuzda kalmıştık. Başladım. Burada mı kalmıştık? Bir önceki bölümde. Ha, burada kalmıştık değil mi? Buraya düştük biz. Sonra bıraktık oyunu. Değil mi? Patlasın o. Şimdi bize bana şey olacak. Oh. Altınlarla hiç uğraşmaya gerek yok ama ben yine de uğraşacağım. Ha, altın dedim, yıldız. Bunun üstünde bir şey var. Burada dursam gelmez. Şans. Aynen şans. Şu an tek değişimde ölüyorum. Zaten gerçekten ölüyoruz. Ben tutunamadım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tekte geçtim. Tekte geçtim. Aa, bu bölüm çok güzel. Ama işte çok zor. Hadi. Geçtim. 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 O kadar kolay. Baby yeah, yes be. İkinci de geçtim. Çok iyi. Hmm. Ay bu bölümü bayağı bir zor. Değil mi? Arkadaşlar. Bu bölümü... Aa! Bunun olduğunu vermiş olabilirim arkadaşlar. Pardon. Pardon derken yani. Bay bay patlayan şey. Buna dedi arkadaşlar patlak desek olur mu? Patlayan. Ama patlayan robot. Diken saçan diyelim biz buna. Biz bu patlayana yani diken çıkaran diken saçan diyelim. Arkadaşlar depolama alanım çok yok. dört dakika çekip bırakacağım. beş dakika da olur ya. Evet. Evet. Beni buraya niye gönderiyorsun? Buna hiç yorum yapamam. Yani bana göre. Ama hadi. Ama geçtik. Şurada oyunu yenileyelim de. Tekrar mı? Herhalde öldü. Evet. Evet öldü.
Arkadaşlar, abimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Onun da şu an Aa! Nasıl kurtuldum orayı yavaşlatıp izleyin arkadaşlar. Ne olur. Orayı yavaşlatıp izleyebilir misiniz? Nasıl kurtuldum ben orada? Son anda. Ölmemem lazım. Aslında öleyim bence. Niye? Çünkü checkpoint aldım. Yani ölmekten iyidir. Başlıyorum hemen. Hayır, hayır. Vurdu ya, vurdu ya, vurdu. Hayır. Çok... Öf, neyse bağırmayayım. Size hakaret gibi geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi en başa dönmek zorundayım. Niye? Çünkü bitiş kapısı orada. Başladığımız yerde bakın. Beş... Ben eskiden hep sallar geçerdim onu. Checkpoint bir yerde var mı ya? Bura, buraya çok zor geldim. Buraya çok zor geldim. Oo. Buraya zor mu? Eskiden bana çok zor gelirdi. beş altı yaşlarında. Şimdi sekiz yaşındayım. Zaten şeyde de yazıyor, kanalın fotoğrafımın altında da yazıyor sekiz yaşında olduğum. Oh. <laughs> Değmedi. <laughs> Değmedi. Şurada bir yerde checkpoint bulmam lazım benim kardeş. Arkadaşlar şu bu bölümü geçelim, bitiriyorum. Hadi bay bay. Diğer videoda devam ederiz. Diğer videoda boss var. Hadi bay.